Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir sürprizim var. Bugün şöyle iki tane Ever After High bebeği açacağım sizlere. Biri şöyle, biri de böyle arkadaşlar. İsterseniz başlayayım. Bir tanesi böyle. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Şurada makas yardımıyla ve size yakından göstereceğim. Şöyle çöplerini şuraya atalım. Şuradan yırtayım da. Evet. Durun, şöyle makasım da var burada arkadaşlar ki çıkarmakta zorlanırım diye. Şu anda da zaten zorlandım. Ama bantı falan yok mu ya? Dur bir alt taraftan değil. Alt taraftan açılıyor, evet. Bunun da bu arada Aslı'nın el. Şöyle. Bunda diğer karakterler de var. Şöyle bizim bebeğimizin ismi bu. Ve sembolü de bu. Hemen şuradan çıkartayım şimdi. Ya açamadım bir ya. Evet, bebeğimizi paketinden çıkardım arkadaşlar. Şöyle göstereyim nasılız. Evet. Şöyle bebeğimi yakından göstereyim sizlere. Şimdi şu kabından çıkartmak kaldı. Hemen şu şeylerini sökeyim. Karton kalmış şurada. Makas da. Şimdi daha hızlı keser. Hadi kes. Hah, kesti. Ayak tarafını kurtardık. Şimdi şu tarafını kurtaralım. Burası biraz zor, bel tarafı. Kesmedik bir şey değil mi? Evet. Kesmedik bir şey. Ben bunun saçlarını çıkarırken saçını keserim diye çok korkuyorum. Ama kesmedik. Şu arkada şey var arkadaşlar. Kartonu. Şimdi çıkarmaya devam edelim. Şurada bir kolyesi var. Onu da çıkarabilirsem çıkaracağım.
Evet arkadaşlar, sonunda çıkardım şuradan. İlk önce eşyalarını göstereyim. Şurada şöyle bir tacı var arkadaşlar. Çok süslü. Şöyle yıldızlar falan var. Yıldızlar, bilezikler, çiçekler. Böyle her şey var diyeyim size. Böyle yanlarda arkadaşlar taraklar var. Şöyle. Burada böyle minik bir kolyesi var arkadaşlar. Şöyle. Üstünde çiçekler, yapraklar, güller ve şurasında boncuklar var. Çok güzel. Böyle minik bir kolye. Küçük. Ve şimdi bebeğimize geçelim. Evet, bebeğimizin saçları arkadaşlar böyle açık kahverengi bir renk. Böyle nasıl diyeyim? İşte açık kahverengi bir renk. Çok tarif edemedim. Bebeğimizin mavi gözleri var. Bu arada bunun adını söyledim mi? Bunun adına bakayım. Gösterme. Evet, gösterdim. Şuydu. Şöyle saçları çok uzun değil. Evet arkadaşlar, üstü de şöyle, bu üstü çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. Şöyle çiçekli, böyle pembiş, çok güzel. Böyle çiçekli yine eteği var arkadaşlar. Eteği de tişörtüyle çok uyumlu. Böyle çok güzel. Şöyle bacakları bükülebiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da böyle çok şeffaf pembe ayakkabıları var. Ayaklarım çok büyük gelmiş herhalde. Şöyle bir ayağından çıkarıp göstereceğim. Gerçekten çok havalı. Üstünde yine çiçekler, yapraklar var. Boncuklar var. Çok güzel. Galiba kombin arkadaşlar çiçekler ve yapraklar. Bence çok hoş. Böyle şeffaf biraz da. Tabi kamerada gözüküyor mu bilemiyorum. Ve çok güzel bebeğimiz. Böyle eteği de çıkıyor. Şu şekilde. Geri takalım. Çok şık arkadaşlar bebeğimiz. Ayakkabılarını giydireyim. Çok güzel. Çok beğendim. Şöyle şunu da giydirelim. Tacını takalım. Kolyesini takalım. Ve sonra diğer bebeğimize geçelim. Evet, ayakkabılarını taktım. Şimdi tacını takayım. Şöyle. Takamadım da. Şöyle.
Bak böyle taranıyor arkadaşlar saçı da. Bakın çok güzel. Şöyle tacını kafasına yerleştiriyor. Aa, birden saçları öne geldi. Şöyle takmam lazım, takmam lazım. Gelin. Saçlarını şöyle tutalım. Evet. Tacını taktım ve kolyesini takıyorum boynuna. Evet, bebeğimiz nasıl? Evet. Bu arada iki bebekten hangisini beğendiyseniz yorumlarda yazmayı unutmayın yani. Şöyle bu bebeğimiz ayakta durabiliyorsa şöyle oturtalım bebeğimizi buraya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer bebeğime geçeceğim. Evet, sırada bu benim en sevdiğim bebeğim. Şöyle paketlerinden de beğendim yani ama bunu bence bundan daha çok sevmiş olabilirim. Çünkü saçların rengi harika, yüzü de mükemmel. Şöyle göstereyim. Harika bir bebek. Adı da arkadaşlar şöyle Ducu sanmış. Yine arkada karakterler var. Bu arada bu eli çıkanlardan arkadaşlar şöyle gösteriyor burada. Adını da şöyle şurada. İşareti de ördekmiş. Evet. Hemen açıyorum, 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 açıyorum. Ben bunu yine dokundum. Evet arkadaşlar, bu biraz kolay oldu çıkarmam. Evet, çok güzel ya. Harika. Saçların rengini özellikle çok beğendim. Zaten bunun kombini de arkadaşlar mor. Evet, hemen lastiklerinden çözelim. Elini de bağlamışlar ya. Evet, çıkardım da bunu şöyle bir göstereyim önce. Bunun harika özellikleri var kesinlikle. Durun bir saniye. Merhabalar. Evet, bebeğimiz bu. Çok güzel saçları var. Böyle bir çantası var. Aa, şöyle şuradan başlayayım. Böyle bir tacı var arkadaşlar. Böyle fiyonklu, boncuklu. Ve saçının rengi harika bir lila. Gözleri çok güzel.
Şöyle bir çantası var. Ondan sonra şöyle bir kolyesi var. Çok havalı gerçekten. Böyle de mor bir elbisesi var arkadaşlar. Böyle desenleri var. Böyle harika da ayakkabıları var. Evet, bu arada bu bebeğin özelliği arkadaşlar. Allah, elleri şöyle kopabiliyor. <laughs> Elini. Evet. Taktım. Evet. Şimdi ayrıntılı göstereceğim. Ayakkabılarımı çıkarayım. Şöyle ayakkabının bir tanesini göstereyim. Şöyle harika bir ayakkabı. Gerçekten çok beğendim. Çok tarz. İki çift ayakkabımız. Şöyle bir tacı var. Çok güzel bu da. Yani çantasını tekrardan göstereyim. Ve kolyesi de şöyle. Nasılım? Evet, ayakkabılarını giydirelim. Ayakkabılarını sığdır kız. Sığdı sonunda. Bunun paketi, bebeğin saçını çıkarmak için de çok uğraştım gerçekten. Evet, şimdi bu ayağını da takalım. Hadi gir gir. Herhalde ayakkabı numarası da biraz küçük kalmış. Gerçekten diyorum. Ama yüzü çok güzel ya. Çok beğendim. Şöyle eline çantasını da alsın. Şöyle bir numara tacını da takalım. Yeah. Bunun da bacaklarının şöyle eklemleri var. Şöyle. Sığ bacak bacak üstüne attı. Evet, onu da oturtalım şöyle şuraya. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gerçi bitti aynen. Şöyle haydi kızlar. Uf of of. Herkesi ayağa alalım ve görüşme partisi yapalım. Beni de bekleyin.
Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Eminim bebeklerimi beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada bebeklerimle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Hangisini birinci seçtiniz? Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Ben de seviyorum. Görüşürüz.